Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'da adı geçen tüm peygamberlerin, sahabe efendilerimizin ve Allah dostlarının hayatları, ayrıca tasavvuf sohbetleri ve İslami içerikler YouTube Rıdvan Yılmaz kanalında sizlerle. Kanalımıza abone olabilir, hayra vesile olmak adına çevrenize tavsiye edebilirsiniz.
İşte sevgili izleyicilerim, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ne buyuruyordu? Hayra vesile olan onu yapmış gibidir. Sizler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, peygamberlerin, sahabe efendilerimizin, Allah dostlarının hayatlarının anlatıldığı ve diğer tasavvufi sohbetlerin yapıldığı şu kanalımızı çevrenize, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi ve öncelikli olarak kendinizin de abone olmanızı inşallah canı gönülden istiyoruz. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere tüm peygamberlerimizin, sahabe efendilerimizin ve o evliyaullah'ının yollarından ayırmasın. Son nefese kadar bizi imanla, Kur'an'la, kelime-i şehadetle göç edebilmeyi nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.